Nereye geçeyim?
Neredesin, neredesin, neredesin? Nereye geldin buraya?
Şu anda kirlendik bayağı, yıkanmaya.
Az önceki
Sal suya gel.
Welcome to Holy Spring. Tirta Empul. Öyle bir şey işte. Evet, sen al şeyini. Bileti. Hi. Two person please. 100. İyi, burası yine hesapla. Az önceki şeyde ibadet ediyorlar. İbadet ettikten sonra, bütün günahlarından arındıktan sonra buradaki kutsal suya geliyorlar. Buradaki kutsal suda hatta bazıları evine götürüyor. Mustafa, evine götürenler de var. Hay. Tiketi şey. Ha. Bütün Hindular bunlar, bütün Hindular burada günahlarından arınmaya bir nevi haç mı oluyor?
Plain haç.
Küçük haç. Şekil 1'de olduğu gibi. Buraya gelip suya girip günahlarından arındıklarını zannediyorlar. Ve gelirken de farkındaysanız yanlarına küçük küçük hediyeler getirmişler. Ay yarabbim. Selamun aleyküm. Ey be, Müslümanlık başka. <laughs> Bakın. Buraya gelip günahlarından arındığı için para var. Kuk var. İçinde bisküvi var. Para var.
Muz var. Mumuzu ben yesem acaba Tanrı'ya
Var ya, bu şeylere verdiklerini fakirlere verseler bence açlık kalmaz.
Aynen yani. Düşün yani şey çapında bu.
Evet.
Bütün temple olan herkes kapısının önüne koyuyor bunu.
<laughs> Bir de işin enteresan değil mi Mustafa? Buradaki hayvanların hepsi tok. Niye?
Aynen. Pirinç bedava.
Niye? Çünkü evet.
Bedavadan pirinç.
Evet, sana yine etek giydirecekler. Bakalım bu defaki eteğin nasıl?
Yine mi etek?
Vallahi sesleri çıkmadı.
Yiyelim ben.
Hah, seni geri çevirdi. Al. Bu defa kırmızı seç. 3 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun. For me too. Ne at şeyiniz varmış.
Yeah, to go inside, you must put the saddle.
Ah, for me too.
Yeah, everybody.
Oh, which color is beautiful?
Yeah, you can choose, yeah.
This color is beautiful. Yes, it's good for me.
Good for me. Good for you. Good for me.
Ama benim kıyafetim zaten uzun.
It's okay.
Okay, thank you. Kardeş. Bakayım bu defa nasıl durdu sende?
Güzel güzel.
Güzel. <laughs>
Ben seçtim. 10 numara 5 yıldız.
Ama o çok güzel bir yer. Herkes aynı şeyden giymiş. Onun için güzel bence.
Ha. Çiçekli böcekli.
Herkes çiçekli böcekli. Rengarenk ha. Mustafa bak. Beyazlar da günahlarından arınmaya gelmişler. Adamın sırtına bak Mustafa. Kızlarını da hindi olarak alıştırıyorlar. At var, kobra var, yılan var. Allah Allah, çok enteresan. Bunlar nasıl gurur duyuyorlardır değil mi?
Evet. Dana kadar akıl yok adamlar.
Şey yaptık diye. Nasıl?
Orada ne oluyor?
Orada yıkanıyorlar işte. Yıkanma yerine bakacağız.
Burada ne oluyor? Ekran mı?
Aa, burada ihram giyiyorum. Benim biz giremem ben. <laughs> Sen gir. Ama bakamıyor muyuz ya?
Öbür tarafta.
İhrama girersen ki şey yapabilirsin.
İhrama girmen lazım. Bunların hepsi girmiş.
Evet. Evvela girip orada ihram çıkacaksın.
Şuradan bakalım bir. Bu yarım dünya gibi.
Allah hacını kabul etsin diyor sarılıyor.
Allah Allah. Rus Hindus olmuş.
Yani?
Rus'tu resmen o.
Hı.
Geç bakalım. Millet nasıl gusül abdesti alıyor. Allah'ımın işi ya Rabbim, Bismillah. Biz nereye geldik?
அங்க போய் ட்ரெஸ்ஸை மாத்திட்டு வர்றாங்க எல்லாம். குளிக்கணும், உள்ள போய் குளிக்கணும். நான் குளிச்சுட்டு
İçinde balık da var değil mi? Şu bir şuradan şu önüme geldi kadın, göremiyorum. Şöyle geçeyim.
What do you want to take picture maybe?
Mustafabey, bu kadar para verdim, ayaklarımı sokacağım. Bir abdest var alayım şurada.
Bi, ini lalapan. Jadi 20.000, jadi 19.000.